Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik oyunlar serisinde adı oluştur oynuyoruz. Çoğu kişi bilir bunu. Eskilerin oyunu. Çok güzeldi. Hemen şunu İngilizce yapalım. Hemen başlayalım. Neden başlayalım? Odun. Ev yapalım. İşte bu biziz. Çok yakışıklıyız değil mi? Aha, aha karı. Enerji. Ana. Aşık olduk ya la. O yamuk. Çiçek vermek için ne yaptı? Vay, küçük bebek. Bebek istiyoruz. Bebek istiyoruz. Aa, oldu. Level up. Bu neymiş? Oha, eve bak. Ev ne oldu? Ne yapıyoruz lan? Çöp galiba. Ne yapıyoruz onunla biz? <clears throat> Allah ekber. Lan şişem kırıldı. Ah, civata. Allahu Ekber. Bizim eve gelmiş. Lan yol aktı. Yol gitti. Ah, bitti. Bir daha başlayalım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Başlayalım. Son olsun. Ya da bir tane daha çekebilirim. İlk bu sefer civatadan başlayalım. Evimiz olsun. Koru önemli değil mi? Direksiyon. Aha koru. Biz yokuz. Aha geldik. Aşık ol. Aşık ol Rocky.
Lan lan ne yapıyoruz? Allah ekber, tut tut. Beton döktük. Bununla. Bu ne? A P C Games. Aha araba. Oo dönüyor. Bizimki samuray oldu. Mübarek. Bak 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 ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Allahu Ekber. Ne oldu lan? Oğlum araba çarpacak. Oha büyüdü. Büyüdü. Gemi istiyoruz. Gemi. O kadar. Tövbe tövbe. Aha gemi. Ye. Allah nereye gittin lan? Ha sandığı alıyor. Oğlum oraya koyma ya. Sonra düşecek oradan o. Oğlum bizimki ne yapıyorsunuz? Allah Ekber. Tut, tut, tut. Tünel yaptı. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Aha. Hı, orada kaldı. Tek bu kaldı. Bizimki değişik bir şey oldu lan. üç, iki, bir, ateş. Uzayda tabii varmış. Uzay o kadar yakın mı bize? Bak baba bizimki ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen? Ne yaptı? Oha. Oha. Araba durdu lan. Evet. Ne oluyor lan? Ya bitti. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.